Gençler, bugün sizlerle birlikte Xiaomi Redmi Note 11 Pro hakkında detaylı bir konuşma yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup videoma like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza giriş yaparken sol üst taraftan bir çubuk var, çekiyorsunuz. Buradan arttır diyor. Buradan hızlı bir şekilde arttır, performans moduna çekiyorsunuz ve telefonun biraz daha iyi olmasını önlüyor. Yani sağlıyor. Ve şimdi geçmeden önce bu telefonun işlemcisi MediaTek Helio G96'dan gücünü alıyor. 8 GB bir RAM'i var ve arttırılabilir RAM ise 3 GB. Arttırılabilir RAM ne diye soranlar olursa da sanal RAM arkadaşlar. 128 GB hafızası var. Şimdi bu telefonun sevdiğim yanlarından birkaç tanesini söyleyeyim. Ekranın AMOLED olması, 120 Hz ekran yenilemesinin olması, kutunun içinde 67 Watt adaptörle çıkması ve kamerasının 108 megapiksellik bir detay kamerası çekim yapması. Sevmediğim yanlarından bir tanesini arkadaşlar şundan söylemek istiyorum. PUBG 45 FPS vermesi. PUBG'de 45 FPS veriyor. Onun haricinde kamerası 1080 30 FPS videolar çekmesi, çekim yapabiliyor. Yani keşke 1080'de 60 FPS olsaydı. Onun haricinde buradan durum çubuğundan çektiğimizde rahatsız etme, ekran görüntüsü, kayıt, ayarlar gibi ve ses değiştirici, kız, kadın, çizgi film, robot, erkek gibi sesler de var. Orijinal sesler de çıkartabiliyor. Buradan da küçük şeyler açabiliyorsun. Hızlı bir şekilde buradan ayarlar kısmına gelip grafikler ve sesler kısmına akıcı aşırı yüksek, dengeli aşırı yüksek, HD yüksek, HDR'ı desteklemiyor. Şimdi hızlı bir şekilde sizlerle birlikte bir ambar maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar şunu da demek istiyorum. 67 Watt hızlı şarj 40-45 dakika arasında, bilemediniz 50 dakikada sıfırdan 100'e telefonun şarjını dolduruyor. Ve gündelik kullanımda ise 20-22 saate yakın bir kullanım ömrü size sunuyor. Ve ben bu telefonu gerçekten beğenerek aldım. Ama işlemcisi bakımından işlemcisi çok iyi bir işlemci değil. Onu size söylemek istiyorum. Ve kış yaz aylarında olduğumuz için telefon daha hızlı donuyor arkadaşlar. Ondan da bahsediyorum. Yani donuyor derken daha hızlı kasıyor, donuyor ve ısınmaya başlıyor. Ondan bahsetmek istiyorum. Onun haricinde ekran kaydı almıyorken ve hani normal kullanımda telefon çok iyi ve performanslı bir telefon. Ve görmüş olduğunuz gibi hani donma, kasma vesaire şeyler yapmıyor. Şu an donmasının ve kasmasının sebebi Bluetooth'lu kulaklıktan dolayı. Şu an benim sesimi Xiaomi'nin wireless bilmem bir şey 5.0 kulaklığından sesimi duyuyorsunuz bu arada. Yani bir tık da onun da şeyi var ve bir yandan da hani telefon performans arttırma cart curt olduğu için bir tık da ısınma droplarına giriyor tabii ki.
Yani ondan da bahsetmek istiyorum. Şu an donmasının sebebi hani telefonun kış ayında olduğumuz için normal donması ve görmüş olduğunuz gibi adamın içine giriyorum ve donmuyor, kasmıyor. Yani çok fazla aşırı bir kasma yapmıyor tabii ki. Onu da söylemek istiyorum. Eğer siz mesela çok aşırı bir şekilde PUBG kullanıcısıysanız ve sürekli oyunda canlı yayındır, TikTok gibi, YouTube gibi yerlere içerik çıkartıyorsanız ben size bu telefonu önermiyorum. Ama onun haricinde eğer önermemi istediğiniz bir telefon varsa şundan da bahsetmek istiyorum ki Xiaomi'nin T serisi, Poco serisi ve hani normal Xiaomi serisi alınabilir bence. Onu önermek istiyorum. Bakın mesela şu an yavaştan yavaştan telefon donmaya, kasmaya başladı. Hani hem sıcak olması hem Bluetooth'lu kulaklıktan dolayı ve hepsinin ve şarjının da azalmaya başlamasından dolayı sebep. Ne oldu lan? Adam bug'a girdi. Yani ondan bahsetmek istiyorum. Revolt at, revolt at, hop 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 öldük. Yani ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şu an donması, normal kulaklık kullansaydım bir tık daha donmazdı. Arka tarafta indirmeler falan da yapıyor. Ha, ama şunu sorarsanız normal oyunda donuyor mu? Evet, donuyor bu arada. Belli bir süreden oynadıktan sonra ekran hafiften böyle donmalar, kasmalar başlıyor. Yoksa onun haricinde mesela bir sıkıntısı yok telefonun. Hani normal gündelik kullanımda bu telefonu alacaksanız size gerçekten öneririm. Hani alın. Ama onun haricinde bakın görmüş olduğunuz gibi ben şu an tam ayarları ayarlamadığım için ve bir tık da donduğu için hani öldürmekten yana zorlanıyorum. Ondan size bir bahsedeyim. Ama telefon güzel mi? Tabii ki telefonun tasarımı güzel. Ve hani şöyle şöyle tabancaya geçip artık şunu bir öldürelim. Yani ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hani size kalmış bir şey. Sonuçta telefonu kullanacak kişi sizsiniz. Yani görmüş olduğunuz gibi hani donmasından dolayı bir tık oyun yani bak fark ettiyseniz yavaştan yavaştan donuyor yani. Gel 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 gel. Yani o yüzden yani önerir miyim? Telefonu öneririm. Ama yani hafif böyle oyunlar oynayacaksınız. Brawl tarzı oyunlar falan oynayacaksanız size hepinize öneririm. Ama yani böyle PUBG gibi ağır oyunlar, FPS oyunlar oynayacaksanız bu telefonu size önermem. Çünkü oyun telefonu var yani. Oyun telefonları alın. Daha mantıklı. Ama yani ben aldım, pişman mıyım? Pişman değilim arkadaşlar ama tam tam da böyle şey değilim yani. Ortasındayım hani. Çünkü çok fazla bir PUBG videosu çekmediğim için şu anlık. Yani o yüzden bir sıkıntım yok. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.